Başka bir görev daha var. Guo Xinnian'a Li Bente'nin satın alma teklifini kabul ettirmelisin. Şimdiye kadar onun çıkarlarını korumaya çalıştığımı anlamak zorunda.
Benim gitmem iyi olmaz. Bu görev için daha uygun biri var.
Burası mı? Yazılım geliştirici olarak çalışmak için ne tuhaf bir yer.
Wendy, Guo Xinnian'ı Libente'nin satın alma teklifini kabul etmeye ikna edebilir misin?
Bu senin isteğin mi yoksa Bay Pen'in mi?
Bay Peng'e seni öneren bendim. Belki Guo Xinnian seni dinler.
Bu konuda yanılıyorsun. Dünyanın en zor işi Guo Xinnian'ı bir şeye ikna etmek.
Peki sihirli kristalin mahvolduğunu görmek ister mi? Birkaç operatör sihirli kristali dava edecekmiş.
Bunu neden yapıyorlar peki?
Sihirli kristalin haksız rekabet içinde olduğunu düşünüyorlar. Umarım Guo Xinnian'ı bunu ciddiye alması gerektiğine ikna edebilirsin.
Nalan, buna sen sebep olmadın değil mi?
Ne demek istiyorsun?
Konferansta Guo Xinnian'a saldıran erkek arkadaşındı. Zengin erkek arkadaşını bir türlü anlamıyorum. Neden o kadar küçük bir şirketin peşinden gitti ki? Tekrar söylüyorum. Bana gelen Guo Xinnian'dı. Sana yemin ederim. Çok sarhoştu, evime geldi. Ona giden ben değildim. Benden nefret ediyorsan istifa edebilirim.
Sen neden bahsediyorsun? Neden bu kadar sığ kafalısın? İnsanlara her zaman dar bir pencereden bakıyorsun. Bu konuda hep mantığını kaybediyorsun.
Kapıya bak.
Patron? Patron.
Ne? Bay Li.
Girebilir miyiz?
Elbette, buyurun. Çay içer misiniz?
Gerek yok, sağ olun. Bunu geri vermeye geldim.
Bay Li, yazılımımın yeterince iyi olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Bu bir taklit yazılım. Çilin şirketi buna karışmamalı. Doğrudan sihirli kristalle çalışacağız. Buna karar verdik. Ama güvenin için minnettarım. Hoşça kal.
Bekleyin. Asistanısın değil mi? Lütfen dışarıda bekleyebilir misin? Patronunla konuşmam gereken şeyler var.
Bilmek istiyorum. Rofiz'i mi temsil ediyorsun yoksa sihirli kristali mi? Bay Peng sorarsa ona ne söyleyeceğimi bile bilmiyorum.
Ona sadece gerçeği söyle. Çünkü başka seçeneğim yok. Ben istifa edeceğim. Nalan, sihirli kristal iflas ederse ve Rofiz'den de ayrılırsam, işte o zaman parasız kalacağım. Sanki bir rüyadan uyanmışım gibi. Artık her şeyimi kaybettim. Sence de bu komik değil mi?
Yani bugünlerde sık sık Guo Xinnian'ı görüyorum. İkinizin arasındaki mesajları tekrar tekrar dinliyorum. Bana ne söylediğini biliyor musun? O gece sarhoş olduğunu ve sesimizi ayırt edemediğini söyledi. Beni seninle karıştırdı. <laughs> Bunu söylediğinde ölecek gibi oldum. Neyim ben? Bir gölge mi? Artık ben bile kendimden nefret ediyorum.
Wendy, neden sürekli bundan bahsedip duruyorsun? Guo Xinnian'ı gerçekten seviyorsan ona iyi davran. Karşılaştığı sorunlarla baş etmesine yardımcı ol. Guo Xinnian hassas bir adamdır. Ona iyi davranırsan bunu hissedecektir.
Nalan, çocukluğumda bir süre büyük annemle kaldım. Ne zaman yaramazlık yapsam beni korkuturdu.